Merhabalar arkadaşlar. Yine çok güzel bir Hasret Gültekin klasiği ile birlikteyiz ve Güle Yel Değdi diyeceğiz. Eserimizi tanıyalım. Si'lerimizi bemol olarak alıyoruz. Bir dörtlümüzü 70 metronomda çalıyoruz. 1, 2, 3, 4 şeklinde de 4 dörtlük olarak eserimiz ritmi seyrediyor. Mi, re. Ne yaptık? Noktalı mi'yi çift ses alarak süsledik. Mi, re. Re, do, re, mi, re, do. Evet, bu hareketleri bildiğinizi kabul ediyorum ama yine anlatacağım. Nereden biliyoruz bunları? Ritmik hareket egzersizlerinde 15 tane egzersizde bunlara çok çok fazlasıyla, hatta daha zoruyla biz bunlara değindik. Re, do'yu parmak vuruyorum. Re, mi'yi parmak vuruyorum. Re, do. Re, do, re, mi, re, do. Re, re, do. Ne yaptık? 8'lik re'yi çarpma yaptık. Re, re, do derken. Do, si, si, la. Si'lerimizi çarpma yaptık. Do, si, si, la. Toplayalım ölçümüzü. Mi, re, re, do, re, mi, re, do, re, re, do, do, si, si, la. La, mi, re. Mi çarpma yaptım. La, mi, re de. Re, fa, mi. Yine re çarpma. Fa, mi, re de fa, sol, mi gibi düşünerek fa'dan sol'e çarpma yaptım. Re, fa, mi. Mi, mi. Mi'lerimi çift ses aldım. Mi, la, mi. Mi. La'yı boşta aldım. Mi. İkinci dolabı da anlatalım. Sonra toplarız. La, si, do, si. La, si, do, si, si, re, do, si. Aslında çok bir şey yok arkadaşlar. Dümdüz çalıyoruz. Bir legatomuz var. La, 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 la. La, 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 la. Ne yaptık? La'nın birisini arada yuttuk, 16'lık la'yı. Üst, alt, alt, üst oldu da tezenemiz. Şimdi burayı toplayalım baştan. Mi, re, re, do, re, mi, re, do, re, re, do, do, si, si, la, la, mi, re, re, fa, sol, mi, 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 la, mi, mi, re, re, do, re, mi, re, do, re, re, do, do, si, si, la, la, si, do, si, si, re, do, si, la, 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 la. Özellikle fa, sol, mi diye okudum aslında. Re, fa, mi orası. Dördüncü ölçüye geçiyoruz. Aynı benzer şeyleri göreceğiz ama biraz bir şeylerimiz değişecek. Mi, re, re, do, re, mi, re, do, re, re, do, do, si, si, la. Bir ile aynı. La, mi, re, re, fa, mi, mi. Dörtlük mi'yi süsledim. La, si, do, re. Yani yukarıda mi, la, mi yerine burada bir geçiş gelmiş yanına. La, si, do, re. İkinci dolabı anlatalım. La, si, do, si.
Si, re, do, si, la, si, la, si, re, do, si, la, si, do. Si, re, do, si, la, si, do, la, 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 la veya her ikisi de olur. Ne yaptık? Si, re, do, si, la, si, do, si. Çektim la, si, parmak vurdum do. Si, la, si, do, si, la, si, do. Evet, egzersizlere çalışan arkadaşlar bu hareketlere hakim zaten. La, si, do, si, si, re, do, si, la, si, do, la, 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 la veya la, si, do, si, si, re, do, si, la, si, do, la, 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 la. İster orta telden yürütün, isterseniz ilk yaptığım gibi yapın. Her ikisi de olur. Şimdi 4 ile bu bölümü toplayalım. 7'ye geçtik şam bölümümüze. La, si, do, si, si, re, do, si, la, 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 si, do, re. Dümdüz çaldık arkadaşlar. Bir şey yok. Re, re, mi, do. Re'lerde çarpma yaptım. Do, do, mi, re. Do'nun birisinde yine çarpma yaptım. Re, re, re'leri çift ses aldım. Re, do, si, la. Toplayalım ölçü. Re, re, mi, do, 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 mi, re, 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 do, si, la. 9'a geçtim. La, si, do, si, si, re, do, si, la, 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 si, do, re. 7'deki gibi hiçbir şey yok. Re, re, mi, do, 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 mi, re, re, re. Burası da 8'in aynısı gibi re, do, si, la demeyeceğiz de re, re, re diye devam edeceğiz. Küçük bir geçiş farkı var. 11'e geçtik. Mi, re, re, mi, re, do, do, re, re, do, do, si, si, la. Esasında burası neresi? Arkadaşlar 1'in ya da 4'ün basitleştirilmiş hali. Bak. Mi, re, re, do, re, mi, re, do değil de mi, re, re, mi, re, do. Şimdi peki yukarıdaki gibi re, do, re, mi, re, do yapamaz mıyız? Yaparız ama dediğimiz gibi biz sözcükleri söylerken şan bölümünde biraz daha basitleştiriyoruz çalımlarımızı ki sözcükler öne çıksın, çalım değil. Do, re, re, do, do, si, si, la. Buralar dümdüz çaldık. La, mi, re, re, fa, sol, mi, mi, la, si, do, re. Bir tek orada ne var? La, mi, re, re, fa, sol. Fa, sol dediğimde ne yaptım? Fa'dan sol'e çarpma yaptım. Fa, sol, mi, fa, sol, mi, mi, la, si, do, re. İkinci dolabımda ne? La, si, do, si, si, re, do, si, la, la, La. İkinci dolapta da herhangi bir şey yok. Dümdüz çaldık. Şimdi eserin tamamını toplamak açısından hem de sözcükleri söylemek açısından çalıyorum arkadaşlar. Pardon, burada sözcük başlıyor. Güle yel değdi, güneş olursa cana ten değdi, ateş olursa oy beni, beni, beni kanlar otağı, oy beni, beni, beni dertler ortağı toprak. Evet arkadaşlar, bu şekilde toplamış olduk. Biraz da hız verelim, müziğimiz çıksın. Güle yel değdi, güneş olursa cana ten değdi, ateş olursa oy beni, beni, beni kanlar otağı, oy beni, beni, beni dertler ortağı toprak. Hızımız da bu olmuş oluyor. Saz bölümünde hızını verelim ve dersimizi sonlandıralım.
Evet, saz bölümümüzün de hızını verdik. Sözün de hızını verdik. Eserimiz kaç kıtaymış? Eserimiz arkadaşlar iki kıta ve nakaratı olan bir bölüm. Bir kıta ve nakaratını biz burada çalıp söyledik. Döktüğümüz notada bu notayı iki defa yaptığımızda nedir? Eserin tamamını çalıp söylemiş, icra etmiş oluyoruz canlar. Yorum ve beğenileriniz için çok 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 teşekkür ederiz. Katıl ve teşekkür butonuyla da bizlere katkıda bulunan arkadaşlara çok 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 teşekkür ederiz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.